Merhabalar, Beko 220TR ve 220TRL cihazımızın sim kart değiştirme işleminin nasıl yapıldığını gösteriyor olacağız. Öncelikle cihazımızın güvenliği için cihaz açık ise açma kapama düğmesinden cihaz kapalı hale getirilmesi gerekmektedir. Ardından cihazımızın arka tarafı çevrilerek arka taraf pil kapak kısmından bastırılarak aşağı doğru çekilmesi gerekmektedir. Böylelikle pil kapak kısmının rahat bir şekilde çıkarıldığını gösterebilirim. Daha sonra pil kaldırılarak yuvasından çıkartılır. Daha sonra cihazın eğer içinde sim kart varsa aynı yuvaya size gönderilen sim kartı takma işlemini gerçekleştiririz. Öncelikle içine takılı olan sim kartı çeltiği sağ tarafa doğru açılarak yerinden çıkartma işlemini gerçekleştirirsiniz. Sim kart kızağından çıkartılır ve sizlere gönderilen sim kart aynı şekilde kızağa takılarak sıkıştırma işlemi içinde tam tersi yönde sıkıştırılarak pil kısmı oturtulur ve arka pil kapağı kısmı da kapatılarak yukarı doğru kilitlenme işlemini gerçekleştiririz.